Vermişti. Bilmem ki belki de bu sizinle son buluşmamız diyordu. Arafat tepesinde 120 bin hüccac, hacca gelmiş 120 bin sahabi, kadınıyla erkeğiyle Resulullah Aleyhisselam'dan duyacaklarını dinliyordu. Benden duyduklarınızı duymayanlara ulaştırın. Olur ki o sizden daha iyi anlar ve onunla amel eder. İşte Allah Resulü'nden gelen hatıraları her dinlediğimizde Resulullah Aleyhisselam'ın bize bıraktığı o büyük mirasın bir fotoğrafına her baktığımızda, sahabe-i kiram Efendimizin Resulullah'la beraber geçen günlerine her baktığımızda Efendimiz Aleyhisselam'ın bu sözünü hatıra getirmek lazım. Kainatın sultanı hacdan döndükten sonra Safer ayında hastalandı. Safer ayındaki hastalığı bir müddet baş ağrısı, ateşli hastalık olarak günler geçtikten sonra sallallahu aleyhi ve sellem biraz daha iyileşti ve ilerleyen günlerde hastalığı daha da şiddetlendi ve Rebiülevvel ayının başına geldiğimizde Resulullah aleyhisselam artık iyiden iyiye bitkin bir durumdaydı, mescide çıkamıyordu. Hazreti Ayşe annemizin evindeydi o günlerde. Hazreti Ayşe annemize dedi ki, Ebu Bekir'e söyle cemaate namazı kıldırsın. Hazreti Ayşe annemiz önce gitmek istemedi. Ebu Bekir babası olduğu için. Ya Resulallah, bir başkası kıldırsa olmaz mı diyordu. Hazreti Peygamber aleyhisselam Ayşe diyordu, ben hastayım ama ne dediğimi biliyorum. Söyle Ebu Bekir namazı kıldırsın. Hazreti Ayşe annemiz bir iki dakika dışarı çıktı. Bunu nasıl söyleyeceğini kafasında toparlamaya çalıştı. Sonra tekrar Resulullah'a döndü. Anam babam yoluna kurban olsun ya Resulallah. Bunu başkası kıldırsa, bir başka sahabi ismi verseniz diyecek. Hazreti Peygamber hiddetlenecek, Ayşe diyecek. Babana söyle, Hazreti Ebu Bekir'e söyle namazı kıldırsın. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e Resulullah namazı Ebu Bekir kıldırsın diye talimat buyurduğunu duyduğunda sahabe Resulullah'ın ilk defa namaza çıkamayacak kadar hasta olduğunu anlayacak. Hazreti Ebu Bekir hıçkırıklarla dolu bir namazın ardından Efendimiz'i ziyaret edecek. Resulullah'ın gül benzi solmuş ve hastalık, ateşler Resulullah'ı etrafını sarmıştı.
Resulullah'ın aleyhissalatu vesselam Efendimizin rahatsızlığı sahabe-i kiramda derin üzüntüler meydana getiriyor. Efendimizle geçen günleri birbirlerine anlatarak Resulullah'la geçen hatıralar aralarında artık Efendimiz varken konuşulmaya başlanmış ve kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir perşembe günü kendisini biraz iyi hissedince buyurdu ki, söyleyin ashabıma mescide toplansınlar. Hazreti Bilal'in o yüreklere işleyen sedasıyla müminler hayyal el felah nidalarıyla kurtuluşa koşun. Salata, duaya, zikre, namaza koşun nidalarıyla ezan-ı Muhammedi okundu ve Hazreti Ebu Bekir Efendimiz başta bütün sahabe hınca hınç Mescid-i Nebevi'yi doldurmuş, Resulullah'a bir parmak daha yakın olmak için mescitte adeta et et üstündeydi. Kainatın sultanı zorlanarak çıktı. Her cuma hutbe okumak için Müslümanların karşısına çıktığı minbere. Minber üzerinde sahabe efendilerimiz anlatırken buyuruyor ki, Resulullah bir eliyle minberden tutunuyor, bir eliyle asasıyla ayakta zor duruyordu. Allah Resulü'nün o fotoğrafı bile yürekleri yakıyor. Resulullah'a kimisi bakarak ağlıyor, kimisi Resulullah'ın o haline bakamadan başı önünde gözyaşları döküyordu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Euzu Besmele, Allah'a hamd ve salatu selamdan sonra başladı ki, ey müminler, ey insanlar, bilmem ki dedi, bu belki de sizinle son buluşmamız. Bundan sonra sizinle bir kez daha bir araya gelir miyim bilmiyorum. Allah'ın Resulü'nün dudaklarından her dökülen cümle adeta kurşun gibi sahabenin yüreğini dağılıyor. Sahabe hıçkırıklara boğulmuş. En ön safta Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, hele hele Resulullah'a doyamamış, Resulullah'ı çok seven, Efendimiz Aleyhisselam'a en yakın olduğu halde sanki ilk gün gördüğü gibi sevgisini hiç eksiltmemiş Hazreti Osman, o hayanın ve edebin siması Hazreti Osman gözyaşları içerisinde dinliyorlardı. Ey insanlar diyordu, hiçbir alışverişin kimseye fayda vermeyeceği günde siz o günlere gelmeden birbirinizin hakkı varsa üzerinizde helalleşin.
Ve ben sizlere bu risaleti tebliğ ederken, peygamberlik vazifemi yaparken, bilmem ki birinizi incittim mi? Bilmem ki birinize kötü bir söz, kötü bir muamele, canınızı yakıcı bir şey yaptım mı? Yarın Allah'ın huzurunda böyle bir şeyle çıkmaktan Allah'ın peygamberi Muhammed olarak ben de korkarım aleyhissalatu vesselam. Ben de böyle bir hal ile çıkmaktan korkarım. Eğer benim üzerimde bir hakkı olan varsa, benim üzerimde bir alacağı olan varsa bunu yarına bırakmasın, bugün alsın diyordu. Allah'ın Resulü bende hakkı olan varsa alsın dediğinde cemaatin hıçkırıkları adeta artık mescidin dışarısına taşmış, hüngür hüngür ağlıyordu sahabe-i kiram. Anamız babamız yoluna canlar kurban ya Resulallah. Şu hasta halinle konuşulacak şeyler bunlar mıdır ey Allah'ın Resulü? Hakkımız, bizim senin üzerinde hakkımız ne olabilir? Sen bizi geldin, leş yiyen bir topluma tertemiz şeyler yemeyi öğrettin. Haksızlıkta adeta firavunlarla yarışan bir topluma sen karıncayı bile ezmeyen bir adaleti ve merhameti tesis ettin. İnsanlar kimse kimseye yardım etmezken hiç tanımadığı siyahi köleleri öz malından servet bedeli paralar verip hürriyetine kavuşturacak ahlakı öğrettin. Senin hakkın bizim üzerimizde çok. Bizim hakkımız varsa da zaten helaldir ya Resulallah. Ne olur böyle şeylerle kendini de yorma, bizi de üzme ya Resulallah. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 3 defa tekrar edecek. Bende hakkı varsa bir kimsenin bunu yarına komasın, bugün alsın diyordu. Sahabenin ortalarından, mescidin ortalarından bir adam, hıçkırıkların arasında bir adam sıyrılıyor ve ayağa kalkılıyordu. Ya Resulallah buyurdu. Hüngür hüngür ağlaşan cemaat, Resulullah'a karşı bende hakkı olan varsa alsın diyen bu hitaba karşı ayağa kalkmış adama doğru dönerek adeta donmuş bir vaziyette adamın ağzından çıkacak sözleri dinliyorlardı. Ya Resulallah diyordu. Müreysi gazvesindeydik. Beni Mustalik Savaşı yani. O Müreysi gazvesinde sana hizmet ediyordum ben. Hemen üzerindeki bineğinin bir adım arkasında senin arkandan gelerek sana dokunmak, sana yaklaşmak, sana bir şey söylemek, seninle musafahalaşmak, bir bahaneyle sana yaklaşmak isterken sen de o anda farkında olmadan kamçını devene doğru indiriyordun. O kamçı o esnada ben de tam sana yaklaşmıştım, benim sırtıma şak diye indi ya Resulallah. Bundan dolayı bir hak geçer mi ya Resulallah?
Bu söz Resulullah'tan hak istemeydi. Bunun Türkçesi buydu. Cemaat, sahabe-i kiram Resulullah'a karşı bunu söyleyen adama karşı az önce ne söyleyecek diye bakanlar bir anda kaşlar çatılmış, Hazreti Ömerler, Hazreti Aliler pür gazap adama hiddetle bakıyorlardı. Allah'ın Resulü o sahabi efendimize dönecek, evet diyecek. Bundan dolayı hak geçer. Yarın Allah'ın huzuruna bu hakla çıkmak istemem. Bugün benden hakkını almalısın diyordu. Allah'ın Resulü belli ki kısas uygulayacaktı. Adamın kendisine vurduğu adamın da Hazreti Peygamber'e vurması gerekiyordu. Aynı şiddetle. Sahabe-i kiram Resulullah'ın dudaklarından bu söz dökülür dökülmez, ayağa ilk fırlayanlardan birisi Hattab'ın oğlu Ömer'di. O Resulullah'a sevgide ölçü tanımayan bir kalıbı vardı Hazreti Ömer'in. Severken de ölçü tanımazdı Ömer, hiddetlenince de ölçü tanımazdı. Onun ölçü tanımayan tavırlarını Resulullah'ın vefatında da görüyoruz. Kim Muhammed öldü derse öldürürüm onu diyordu. Kafasını keserim diyordu. Resulullah'a öldü denmesine bile tahammül edemiyordu. Kur'an, kul innema ene beşerun mislukum, ben de sizin gibi bir insanım dediği halde Hazreti Peygamber'in ölümüne dayanamayan Ömer, o ayakta duran sahabeye dönecek, Ukkaşe diyecek. Ukkaşe İbni Ebi Mihsan da ayağa kalkan Ensardan. Ukkaşe diyecek, ne dediğini sen biliyor musun? Resulullah'tan bugün istediğin hakkın ne demek olduğunu biliyor musun? Ukkaşe radıyallahu an Efendimiz'e dönecek. Ya Resulallah, Ömer diyecek. Ömer'in bakışları beni korkutuyor. Hazreti Ömer, Ukkaşe diyecek. Sen burada benim peygamberime vuramazsın diyecek. Hazreti Muhammed aleyhisselam velev ki sana vurmuş olsun, burada Resulullah'a vuramazsın Ukkaşe diyordu. Eğer benim peygamberime vurursan burada, Ömer'in içinde olduğu bir mecliste Resulullah'a elindeki kamçıyla vurursan, Ömer sana bu dünyayı dar getirir diyordu. Hazreti Muhammed'e Ömer'in yanında vuramazsın diyordu. Hazreti Ukkaşe radıyallahu anh, Ömer ya Resulallah beni korkutuyor sözleriyle. Allah'ın Resulü Hazreti Ömer'e dönecek. Ömer otur diyecek. Bu benim hesabım, bu benim alışverişim. Ömer otur diyordu, senin sevgini anlıyorum.
Hazreti Ali, Resulullah'ın damadı kahraman Ali, Haydar-ı Kerrar, Bedir'in, Uhud'un, Hendek'in bileği bükülmez yiğidi, kahraman Ali. Hazreti Ali radıyallahu an bu sefer ayağa kalkan, o çatal kılıçlı Ali. Ali'nin sadece çatalı değil, kılıcı değildi çatal olan. Ali'nin aynı zamanda yüreği de çatal yürekliydi. Ayağa kalkmış Hazreti Ali, Ukkaşe İbni Ebi Mihsan'a Ukkaşe diyordu. Ben Resulullah'ın damadıyım. Sana bu mecliste Resulullah'a vurdurur muyum zannediyorsun? Benim peygamberime bu mecliste vuramazsın Ukkaşe diyordu. Hazreti Peygamber'e uzanacak eller dibinden kopar Ukkaşe diyordu. Resulullah'a el uzatamazsın bu mecliste. Allah'ın Resulüne dönecek Ukkaşe. Ya Resulallah, Ali beni korkutuyor. Ali'nin sözleri bana dehşet veriyor. Ali'den korkuyorum ya Resulallah. Hazreti Ali'ye dönecek. Ali diyecek, bilirim beni seversin. Bilirim Fatıma'mın kocası Hasan'ın Hüseyin'in babasısın. Ama bu benim alışverişim, otur diyecek. Hazreti Ali Resulullah'ın emrine itaat edecek, hıçkırıklarla bir şey yapamamanın verdiği eziklikle oturacak. Hazreti Osman, Resulullah'ın farklı zamanlarda biri vefat edince diğeriyle evlenmiş, iki kızıyla evlenmiş, Resulullah'ın damadı Zinnureyn lakaplı, edepli, hayalı Osman. Hazreti Osman ayağa kalkacak. Ukkaşe diyecek, sen fakir bir adamsın. İstersen ey Ukkaşe, Resulullah Aleyhisselam'a vuracağın o kamçının, Resulullah'a vuracağın o bedelin bir bedelini koyalım. 1000 altın iste, 100 altın iste, ne istiyorsan iste benden. İhtiyacın var biliyorum. Bu senin için daha iyi olmaz mı? İstersen helalleşelim. Resulullah'a olan hakkından vazgeç. Hazreti Osman'dan ne istiyorsan iste diyordu. Hazreti Osman bu sözleri söyleyecek, Ukkaşe Resulullah'a dönecek. Ne dersin ya Resulallah? Hayır diyecek. Bu benim hesaplaşmam. Bu Ukkaşe ile Resulullah'ın helalleşmesidir. Hazreti Ukkaşe'nin bu sözlerinden ve Resulullah'ın bu hitabından sonra Osman da oturacak. Ebu Bekir yalvaracak uzunca bir müddet. Ukkaşe ne olur diyecek. Peygamberime vurma. Resulullah'a benim yanımda vurma Ukkaşe diyecek. Hazreti Peygamber Ebu Bekir'in olduğu bir mecliste dövüldü denmesin. Tarih böyle bir olaya şahit olmasın. Ukkaşe ne olur? Ne istiyorsan iste. Resulullah'a sen bir kamçı mı vuracaksın? Resulullah'a vuracağın kamçıdan vazgeç. Benim boynuma kılıcınla vur, ben buna razıyım. Ama benim olduğum yerde ne olur peygamberime vurmayın.
Ateşler içinde yanıyor, görmüyor musun? Allah'ın Resulü ayakta zor duruyor, görmüyor musun? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a vurmak sana ne kazandıracak? Peygamberimizin hasta olduğu halde bu hakkı istemek de ne oluyor ey Ukkaşe? Ne olur Resulullah'a olan hakkından vazgeç, Ebu Bekir'in boynunu vur diyordu. Hazreti Ebu Bekir'e dönecek Allah'ın Resulü. Dostum diyecek, kardeşim, Sıddık, Ebu Bekir, beni ne kadar sevdiğini biliyorum. Biliyorum ki sen bana olan sevginden boynunu ortaya koydun. Ama ey Ebu Bekir, biliyorsun ki yarın korkunç günler, hesap günleri geldiğinde, kimsenin kimseye fayda vermediği o günde ben Ukkaşe ile helalleşmeden gitmek istemiyorum. Sen de otur diyecek. Ben Ukkaşe ile helalleşmek istiyorum. Hazreti Ukkaşe radıyallahu an Peygamber Efendimiz'e olan hakkından vazgeçmiyordu bir türlü. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve yüzlerce sahabi. Başları önünde gözyaşları ve hıçkırıklar, feryadı figan arşı alayı titretiyor. Hazreti Peygamber Müreysi gazvesindeki kamçım Fatıma'ya hediye edilmişti diyor. Ben onu seferden döndüğümde hatıra olsun diye kızım Fatıma'ya vermiştim. Fatıma'ya git diyecek Hazreti Bilal'e. Bilal git kızım Fatıma'dan o kamçıyı al ve gel. Aynı kamçıyla vursun. Hazreti Bilal, ya Resulallah diyecek, ölüme gönder beni. Ölmeye bir yol bul, oraya gönder. Nice cihatlarına gittim. Bedir'de bulundum, Uhud'da bulundum. Ölümü göster, oraya gideyim. Ama ne olur şu senin siyahi kölen Bilal'i sana vuracak kamçıyı almaya gönderme ya Resulallah. Hazreti Bilal, Peygamberimiz Bilal'e demek sen de artık sözümü dinlemez oldun. Hazreti Bilal kahrederek, ya Resulallah sana yok demek, sana yok demek mümkün müdür? Ben sadece sana vurulacak kamçıyı getiren ben olmayayım diye bunu dedim. Koşacak Fatıma'nın evine. Hazreti Fatıma radıyallahu an evindedir Hasan'la Hüseyin'le. Hazreti Bilal gözyaşları içerisinde Fatıma diyecek, baban sana bir kamçı vermiş. Baban sana bir kamçı vermiş Müreysi gazvesinde. O kamçıyı şimdi istiyor. Hazreti Fatıma babasının hasta olduğunu biliyordu. Diyordu ki, babam kamçıyı ne yapacak ki? Sorma Fatıma diyecek.
Böyle böyle oldu. Mescitte şu anda cemaat toplandı. Müslümanlar toplandı. Resulullah bende hakkı olan varsa alsın dedi. Ukkaşe de Müreysi Savaşı'nda bana vurmuştun kamçıyla dedi. Hakkını Resulullah'a vurulacak bu kamçıyla. Fatıma dizlerini dövecek. Babasına sevdalı Fatıma. Resulullah'ın Ümmü Ebiha dediği, babasının anası dediği Fatıma. Bilal diyecek, canınız yansın mi diyecek. Demek siz erkeklerin olduğu bir toplulukta babamı dövecekler ve siz bunu seyredeceksiniz öyle mi? Hazreti Bilal sorma diyecek ey Fatıma, bilsen neler oldu. Baban hiçbirimize razı olmadı. Hepimizi oturtturdu. Hazreti Fatıma babasının ısrarını ve Bilal'in anlattıklarını dinleyince kamçıyı alacak. Oğulları Hasan ve Hüseyin'i de hadi Bilal amcanızla gidin diyecek. Belki Ukkaşe size razı olur diyecek. Siz dedenize vurdurmayın diyecek. 7-8 yaşında, biri 7 biri 8. Hasan ve Hüseyin uzun bembeyaz entarilerini giymişler. Mescide gelecekler. Birisi Ukkaşe'nin bir eteğinden, birisi bir eteğinden çekerek ey amca diyecek. Biz Resulullah'ın torunları Hasan ve Hüseyin'iz. Duyduk ki Resulullah sana yanlışlıkla vurmuş, sen de şimdi ondan hakkını almak istermişsin. Duyduk ki Resulullah hiç kimseyi bu hak karşılığında kabul etmemiş. Ama biz Resulullah'ın mirasçılarıyız, evlatlarıyız, torunlarıyız. Bize bu miras düşer. İstersen diyecek Resulullah'a vuracağın bir kırbaç yerine bize 1000 kere vur ey Ukkaşe. Anam Fatıma gönderdi bizi. Dedemize vurma ne olur diyecek, bizi döv. Hazreti Hasan ve Hüseyin'in bu yalvaran yakarışları Ukkaşe'yi de bitirmiştir. Ukkaşe gözyaşları içerisinde ya Resulallah ne dersin diyecek. Hasan ve Hüseyin'i Resulullah yanına çağıracak. Öpecek, koklayacak, yavrularım diyecek. Deden Allah'ın huzuruna kul hakkıyla çıkmak istemiyor. Siz şuracıkta oturun diyecek. İki cennetin kuzusu, cennetin seyyidi, iki küçük yavru Resulullah'ın dizinin dibine oturmuş, Allah'ın Resulü aşağı inecek. Bilal'in elindeki kırbaç yere düşecek. Yerden Ukkaşe o kırbaçı alacak. Resulullah aleyhisselam sırtını dönecek. Ukkaşe cemaatin adeta fitilini ateşler gibi bir bomba daha bırakacak mescidin ortasına. Ama ya Resulallah diyecek. Sen bana vurduğunda benim sırtım açıktı, çıplaktı. İşte şimdi cemaat ayağa kalkmıştır. Hazreti Ömer yeter diyecek ey Ukkaşe. Yeter, bu dakika olmaz diyecek. Bu nasıl bir edeptir?
Resulullah'ın gömleğin üstünden mi vurdu, altından mı vurdu? Bu istenir mi hiç diyecek. Hazreti Peygamber aleyhisselam Ömerleri oturtturacak. Yarın öbür dünyada sıkıntıya düşmek istemiyorum diyecek. Ateşler içinde yanan bedeninden gömleğini çıkaracak. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselam sırtını dönecek Hazreti Ukkaşe'ye. Ukkaşe elinde kırbaç, kırbaç havaya kalkmış. Bir anda Ukkaşe'nin elindeki kırbaç yere düşecek. İki elleriyle Resulullah'ın omzundan tutacak. Peygamber Efendimiz'i kendine doğru çekecek. Hüngür hüngür ağlayarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın iki omuz küreğinin ortasındaki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazan nübüvvet mührünü öpecek. Ya Resulallah, vazgeçtim her şeyden diyecek. Bana vurduğun da helal olsun, canımın yandığı da helal olsun. Ben anladım ki bu son görüşmemiz ya Resulallah. Bugünden sonra belli ki seni bir daha göremeyeceğiz. Dünya gözüyle sana dokunmak, dünyada son kez sana dokunmak, şu peygamberlik mührünü öperek belki kendi amellerim Sırat Köprüsü'nü geçmeye bana yetmeyecek. Ama hiç değilse şu mübarek bedenini cennette göremesem bile dünyada bir kez daha görmek ve öpmek için böyle söyledim ya Resulallah diyecek. Hakkım varsa da helal olsun ya Muhammed diyecek. Az önce aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e kırbaç vuracak diye cemaatin hiddetle baktığı Ukkaşe'ye bir anda bakışlar imrenerek bakmaya başlayacak. Merhametle bakmaya başlayacak. Hazreti Ömerler, Ebu Bekirler, Ukkaşe diyecek sen ne akıllı bir adammışsın. Hiçbirimizin akıl edemediğini, hiçbirimizin düşünemediğini yaptın. Ne mesut bir adamsın. Ukkaşe İbni Ebi Mihsan bugün bizim Antep'in Nurdağı'nda yatar. Ukkaşe, o da Resulullah'tan sonra dünya ona da ağır gelmiş. Taşıyamamış Ukkaşe'nin omuzları Resulullah'sız bir Medine'yi taşımaya. Medine ağır gelmiş Ukkaşe'ye. Doğduğu, büyüdüğü sokaklar adeta hasret yuvası, hicran yuvası olmuş. Hazreti Peygamber'in oturduğu yere geldiklerinde, Hazreti Peygamber'in oturduğu yerin bir kenarına gelip birisi Resulullah burada oturmuştu dediklerinde bayılıncaya kadar ağlarlar. Resulullah'ı ne de çok özledik derlerdi. Ey Ukkaşe, asırların ardından işte bugün ekranları başında Eyüp Sultan'ın civarında nice yürekler var ki Resulullah'ı bizler de özlüyoruz. Keşke senin gibi Resulullah'la beraber aynı çağda yaşayanlardan olsaydık. Keşke o mescidin bir kenarında senin gibi nübüvvet mührünü öpen olmasak bile Hazreti Peygamber'in o nurlu yüzüne bakan o saadetli gözlerden biri de biz olsaydık. Hazreti Peygamber aleyhisselama bana 1000 kere vur diyen Hasanların Hüseyinlerin elinden tutup Size kıyılır mı ey cennetin kuşları diyerek, biz çok günahkarız, ahir zaman ümmetiyiz, bize vurulsun diyerek kendi sırtlarını dönecek nice milyonlar var, Ukkaşe bilir misin? İşte bugün kul hakkını konuşurken Allah Resulü'nün arkadaşları Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın dostlarını konuşurken Resulullah'ın kul hakkı konusunda, işin ahirete kalmaması konusunda ne kadar hassas olduğunu, ne kadar ince bir çizgide yürüdüğünü göstermesi bakımından şu destanları bile geride bırakacak muhteşem fotoğraf bize zannediyorum ölmez bir hatıradır.